Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, feraiz dersimizde reddiye meselelerine geldik. Yani ashab-ı feraize red yapılması. Nesepten asabelere, eğer ki asabeden kimse bulunmadığı zaman nesepten ashab-ı feraiz olan kişilere red yapılabilir. Red, asabeden kimse bulunmadığı zaman ashab-ı feraizden artan malın yine ashab-ı feraize hisseleri nispetinde dağıtılmasına denir. Buna red deniyor. Fakat burada ashab-ı feraizden olan iki kişi var. Yani karı ve koca. Bunlara red yapılmıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Ona göre çözümleri yapacağız zaten. Ashab-ı feraizden ölenin karısı ve ölenin kocasına, yani eğer ki erkek ölmüşse geriye kalan karısı, kadın ölmüşse geriye kalan kocasına red yapılmaz. Bu ikisine men la yuraddu aleyh, yani kendilerine red yapılmayan, men la yuraddu aleyhi, kendisine red yapılmayan kimse denir. Yani karı ve koca, bir kadın terikede eğer ki ölenin çocukları yoksa 1/4 alır. Ölen kocasının eğer çocukları varsa, oğlu, kızı, oğlunun oğlu, oğlunun kızı, o zaman 1/8 alır. Buradan başka bir hisse alamaz. 1/4, 1/8. Ölen kadının kocası ise bir terikede ölen kadının çocukları yoksa o zaman 1/2 alır. Çocukları varsa 1/4 alır. Bunun dışında bir hisse koca ve karının alma imkanı yoktur. Yani onlara reddiye yapılmaz. Diğerlerine, yani nesebi olan ashab-ı feraizden karı ve kocanın dışında kalan diğer ashab-ı feraize ise men yuraddu aleyh, kendisine red yapılan kimseler denir. Şimdi burada reddiye arkadaşlar çok önemli. Asabeden kimse bulunmadığı zaman, çünkü asabeden biri bulunduğu zaman ne oluyordu? Küllü men ye'hudu ma ebkatul feraid. Ashab-ı feraizden geri kalanı, bakiyeyi alan kimse asabedir. Ve indel infirat, tek başına olduğu zaman yuhrizu cemi'al mal, malın tamamını alır. Dolayısıyla reddiyeden bahsedebilmemiz için asabeden kimse bulunmayacak. Asabeden kimse bulunmadığı zaman ashab-ı feraizden artan malın yine karı ve kocanın dışındaki ashab-ı feraize hisseleri nispetinde dağıtılmasına ne denir? Red denir. Şimdi bu dersimizde inşallah reddiye meseleleri dörde ayrılıyor. Dörde ayrılan bu reddiye meselelerinin ikisini bu derste göreceğiz. Bir sonraki derste de diğer ikisini inşallah göreceğiz. Şimdi reddiye meseleleri niye dörde ayrılıyor? Önce özet olarak onu söyleyelim. Çünkü terikede karı veya kocadan biri bulunmaz veya bulunur.
İki durum olabilir. Ya bulunmaz karı veya kocadan biri ya da bulunur. Karı veya kocadan biri bulunmadığı zaman ashab-ı feraiz, yani kendilerine reddiye yapılacak olan kişiler aynı cinsten olur veya aynı cinsten olmaz. İki durum çıktı. Karı veya kocadan biri bulunur. Bulunduğu zaman da ashab-ı feraiz ya aynı cinsten olur ya da farklı cinsten olurlar. İki de orada var. 2, 2, 4. O zaman toplayalım. Karı veya kocadan bir tanesi terikede bulunmaz ve ashab-ı feraiz, reddiye yapılacak olanlar aynı cinsten olur. Karı veya kocadan biri bulunmaz. Ashab-ı feraiz farklı cinsten olur. Karı veya koca terikede bulunur. Ashab-ı feraiz aynı cinsten olur. Karı veya koca terikede bulunur ve ashab-ı feraiz farklı cinsten olur. Ne oluyor? 4'te ayrılmış oluyor. O zaman reddiye meseleleri 4'e ayrılır. Bunları çözelim. 1. Karı veya kocadan biri bulunmadığında men yuraddu aleyh, yani kendilerine reddiye yapılacak olanlar aynı cinstense ne demek? Aynı cihetten mirasçıdır. Bu durumda mesele varislerin sayısından kurulur. Mesele varislerin sayısından kurulur. Ne diyoruz? Aded-i ru'us, yani varislerin kişi sayısı meselenin mahracı yapılır. Örneğin Ahmet öldü. Geride 3 tane kızı kaldı. Başka hiç kimse yok. 3 tane kız. Biz sulbiyenin hallerini biliyoruz. Nısıf lil vahide thülüten lil ekser. Evet, 2 bölü 3 alacaklar. Peki geriye kalan 1 bölü 3 kimin? O 1 bölü 3 de yine bu kızların. Niye? Asabe bulunmuyor. Bakıyoruz. Men la yuraddu aleyh. Yani karı veya koca. Bu terikede var mı? Yok. Asabe var mı? Yok. Sadece kızlar var. Ölenin kızları birden fazla olduğunda 2 bölü 3 alacağından tamam. Mesele 3'ten kurulur. 3'ten kurduk. Her birine 1, 1, 1 verdik. Niye? Çünkü varislerin sayısı bakın 1, 2, 3. Mesele 3'ten kurulup 2'ye reddolundu. Yani şimdi 3'ten kurduğumuz zaman 3'ü 3'e böldük 1. 1 ne kalıyor? 2 pay. Geriye de 1 pay artıyor. 2'ye reddolunmuştur. Mesele reddiye olup asabe ve men la yuraddu aleyh, karı veya koca mevcut olmayıp men yuraddu aleyh, yani karı koca dışındaki varisler aynı cins olduğunda üçü de kızı, ölenin kızı. Mesela varislerin sayısı olan 3'ten kurulur. Geliyoruz 3. Yani bunu Ashab-ı feraiz olarak değerlendirdiğimde yine 3'ten kuruluyor ama 2'ye reddoluyor. Onu yazmaya gerek görmedim. Niye? Çünkü gerek yok. 3'ten kurduğumda 2 kalacak. O 2 bu 3 kızındır yani. Ha, dolayısıyla bakıyoruz kaç kişi var? 3 kişi var. Direkt meseleyi 3'ten kuruyor. Aded-i ruus mahrece mesele yapılıyor. Burada söylüyoruz onu. Evet, aynı cins olduğundan mesele varislerin sayısı olan 3'ten kurulur. 3'ten kurduk. Her bir kıza ne yaptık? Birer pay verdik. Yeni mahreci mesele olan 3 varislere eşit şekilde taksim edilir. Kızların her birine birer hisse verilir. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Ana bir erkek kardeş, ana bir erkek kardeş, ana bir erkek kardeş, ana bir kız kardeş, ana bir kız kardeş, ana bir 6 kişiler. Aynı cihetten varisler. Bunlar evladı ümmün. Birinci hali südüs lil vahid, ikinci hali sülüs lil ekser, sevaun kâne müzekkeren ev fehum şurakâhu fi sülüs. Üçte bir de eşittirler. 1 bölü 3. Yani 1 bölü 3'ü alacaklar. Ashab-ı feraiz olarak 2 bölü 3'ü de reddiye olarak alacaklar. Niye? Çünkü asabe yok. Asabeden kimse yok. Karı veya koca da yok. Dolayısıyla hemen sayıyoruz. Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mahracı mesela 6'dır. 6'dan her birine birer pay veriyoruz. Ölenin ana bir kardeşleri, yani ana bir erkek kardeşleri birden fazla olduğunda kız erkek eşit oranda terikenin 1 bölü 3'ünü alacağından mesele 3'ten kurulur önce. Yani tasavvurunu yapıyoruz şimdi. 3'ün 1 bölü 3'ü 1, ana bir kardeşlere verilir. Mesele 3'ten kurulup 1'e reddolundu. Reddiye çıkıyor yani. Evet. 3'ten kuruldu. 1'e ne oldu? Reddoldu. Niye? 1 pay. Evet. 3'ten kuruldu. Bir pay. 2 pay kaldı yani. Kalan 2 pay. Mesele reddiye olup ve men la yuraddu aleyh, yani karı veya koca mevcut olmayıp men yuraddu aleyh, yani karı koca dışındaki varisler ki burada kimdir? Evladı üm. Hemen sayısına bakıyoruz. Evet. Aynı cinsten olduğundan mesela varislerin sayısı olan 6'dan kurulur. Yeni mahreci mesela 6 varislere eşit şekilde taksim edilir. Ana bir kardeşlerin her birine birer hisse verilir. Yani şurada arkadaşlar 1 bölü 3'ü ashab-ı feraiz olarak alıyorlar. Geriye kalan 2 bölü 3'ü de reddiye sahibi oldukları için. Yani çünkü bir 3'ten kurduğumuz zaman 1 bölü 3 1. Bir pay, geriye ne kalıyor? 2. O zaman 1, 1'e reddoluyor mesele. Ha, reddiye çıkınca da o zaman bakacağız. Karı veya kocadan biri var mı? Yok. Asabe zaten yok. Tamam. O zaman varisler aynı cinsten mi değil mi? Evet, aynı cinsten. Varislerin sayısına bakacağız. Kaç? 6. Mesela yeni mahrecimiz 6'dır. 6'dan her birine birer verdiğimiz zaman terike bu 6 kardeşe birer hisseyle paylaşılmış oluyor. Geldik ikinci. Karı veya kocadan biri yok. Evet. Men yuraddu aleyh farklı cinsten. Şimdi burada tamam. Karı veya koca terikede yok. Yani men la yuraddu aleyh dediğimiz karı veya koca terikede bulunmuyor. Peki varisler nasıl? Varisler farklı cinsten. Hisseleri aynı olabilir. Payları aynı olabilir. 1 bölü 6, 1 bölü 6. Ama biri nine olması cihetiyle, öbürü evladı ümden olması cihetiyle varis oluyor. Farklı cihetten oldukları için bunların varislerin hisselerinin toplamı, siham toplamı mahreci mesele yapılıyor. Evet. Meselede varislerin hisselerinin toplamı mahreç asli mesele yapılır. Mesele şöyle çözülür arkadaşlar. Terikede nine var, ana bir erkek kardeş var. Başka hiç kimsesi yok. Ölen kişinin bir ninesi kalmış, bir de ana bir erkek kardeşi kalmış. Her ikisi de burada ashab-ı feraizden 1 bölü 6 alıyor. Südüs var li ümmin kânet evli ebin, vahideten kânet evekler. Değil mi? Ninelerin durumunda 1 bölü 6 düşüren yok. Ana bir erkek kardeş südüs lil vahid, o da 1 bölü 6 alıyor. Yani 1 bölü 6, 1 bölü 6 alacaklar. Geliyoruz. Meseleyi 6'dan kuruyoruz. 6'nın 1 bölü 6'sı 1, ninesine verdik. 6'nın 1 bölü 6'sı 1, onu da ana bir erkek kardeşe verdik. Peki bu terikede ashab-ı red, yani men yuraddu aleyhiler aynı cinsten mi, farklı cinsten mi? Biri ninesidir, biri ana bir erkek kardeşidir. Bu durumda mesele hisse toplamı mahreç olur. Ninede bir pay var, ana bir erkek kardeşe bir pay. İkisinin toplamı 2. Ne yapıyoruz? Mahreç 2'dir. Yani bu terike 2'ye bölünecek. Bir hisse ninesi alacak, bir hisse de ana bir erkek kardeşi alacak. Açıklamayı da şöyle. 1 bölü 6 bulunduğundan mesele 6'dan kurulur. 6'nın 1 bölü 6'sı 1, ölenin ninesine verilir. 6'nın 1 bölü 6'sı 1, ölenin ana bir erkek kardeşine verilir. Mesele 6'dan kurulup 2'ye reddolunmuştur. Niye? Siham toplamı 1, 1, 2'dir.
Mesele reddiye olup asabe ve men la yuraddu aleyh yani karı veya koca mevcut olmayıp men yuraddu aleyh yani kendilerine reddiye yapılacak olan karı koca dışındaki varisler farklı cins. Ne demek farklı cins? Biri nine, biri ana bir erkek kardeş olduğundan mesele varislerin hisseleri toplamı olan 2'den kurulur. Yeni mahreci mesele olan 2 hisseleri oranında varislere taksim edilir. Bir hisse nineye, bir hisse de ana bir erkek kardeşe verilir. Bir başka örnek çözelim. Burada da hisseleri farklı. Yani payları farklı. Ölenin annesi terikenin 1/3'ünü alacak. Ana bir erkek kardeşi ise 1/6'yı alacak. Mesela 6'dan kuruluyor arkadaşlar. 6'nın 1/3'ü 2 pay anneye veriliyor. 6'nın 1/6'sı 1 pay ana bir erkek kardeşe. Peki geriye ne kaldı? 2, 1, geriye 3 pay kaldı. 3 pay kimin? 3 pay da anne ve erkek. Nasıl yapılacak peki bu mesele? Varislerin hisse toplamı mahreci mesele kılınacak. 2 pay annede var. 1 pay da ana bir erkek kardeşte var. İkisini topladığımız zaman 3. Yani mahreci mesele 3'tür. Terike 3'e bölünecek. 2 pay annesi alacak. 1 pay da ölenin ana bir erkek kardeşi alacak. Açıklamayı şöyle yapabiliriz. 1/3 ve 1/6 bulunduğunda mesela 6'dan kullanılır. 6'nın 1/3'ü 2, ölenin annesine. 6'nın 1/6'sı 1, ana bir erkek kardeşe EKA'ya verilir. Mesele 6'dan kullanılıp 3'e reddolunmuştur. Mesele reddiye olup asabe ve men la yuraddu aleyh yani karı veya koca terikede mevcut olmayıp men yuraddu aleyh yani karı koca dışındaki varisler farklı cins. Biri annedir, biri ana bir erkek kardeş olduğundan mesele varislerin hisse toplamı olan 3'ten kurulur. Yeni mahreci mesele 3. 3 hisseden hisseleri oranında varislere taksimi yani 1/3 ve 1/3 ve ne var? 1/6 var. Dolayısıyla 2 hisse anneye, 1 hisse de EKA'ya verilmiş olur. Hisselerinin toplamını mahreci mesele yapıyoruz yani. Şimdi bir de şöyle bir mesele çözelim. Ölenin kızı var, oğlunun kızı var, annesi var. Sulbiye, sulbiye-i vahide, bir kız nısıf lil vahide, terikenin 1/2'sini alıyor. İbniye, sulbiye-i vahide ile südüs alıyor 1/6. Anne ise ölenin çocukları bulunduğu zaman terikenin 1/6'sını alıyor. Şimdi 1/2, 1/6, 1/6. 6'dan kuruluyor mesele. 6'nın 1/2'si 3, ölenin kızına. 6'nın 1/6'sı 1, oğlunun kızına. 6'nın 1/6'sı 1, Ölenin annesine veriliyor. Şimdi burada bakıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5. 5 reddiye oldu. Yani bu terike 5'e bölünecek. 5'ten 3 pay ölenin kızı alacak. 5'ten 1 pay oğlunun kızı alacak. 5'ten 1 pay da ölenin annesi alacak. Peki burada mesele nereden kurulmuş oluyor? Varislerin hisse toplamında. Şimdi kellelerini toplayıp da burada 3'ten veremeyiz yani. 3'ten 1, 1, 1 veremeyiz. Niye? Bakın hisseler farklı ve varisler farklı cinsten. Varisler farklı cinsten olunca meseleyi aynen kuruyoruz. Meseleyi kurduktan sonra hisselerinin toplamını mahreci mesele yapıyoruz. 3, 1 daha 4, 1 daha 5. Terike 5'e bölünüp 3 pay kim alacak? Ölenin kızı alacak. Bir pay oğlunun kızı, bir pay da annesi alacak. Yani diyoruz ki farklı cins, biri kız, biri oğlun kızı, biri anne olduğundan mesela varislerin hisse toplamı olan 5'ten kurulur. Yeni mahreci mesela 5, hisselerin oranında varislere taksim ediliyor. Yani 3 hisse kızına, 1 hisse oğlunun kızına, 1 hisse de ölenin annesine verilmiş oluyor. Bir de şöyle bir örnek çözdük arkadaşlar. Ölenin annesi var, bir de 72 tane ana bir erkek kardeşi var. 72 nasıl oluyor falan aklımıza gelebilir. Akli imkanla çözüyoruz bunu, yani farazi olarak çözüyoruz. Şimdi ölenin annesi bu terikede ne alacak? 1/6. Niye? Çünkü birden fazla kardeşleri var. Ana bir kardeşler evladı ümdür. Bunlar ne alacaklar? Sülüs lil ekser sevaun kâne müzekkeren ev müennesa 1/3 alacaklar. 1/6 ve 1/3 bulunduğu için mesele kaçtan kurulacak? 6'dan. 6'dan kurulacak. 6'nın 1/6'sı 1 anneye verildi. 6'nın 1/3'ü 2. 72 tane ana bir erkek kardeşe taksim edilecek. Şimdi mahreci mesele kaç oldu burada arkadaşlar? 2, 1, 3. Yani reddiye 3 çıktı. Niye? Çünkü ve men la yuraddu aleyh, yani terikede ölenin karısı veyahut da terikede ölenin kocası bulunmadığı zaman, asabede bulunmadığı zaman ashab-ı feraiz yani reddiye sahipleri farklı cinsten olursa, ki burada anne ile ana bir erkek kardeştir, farklı cinsten olursa hisselerinin toplamı mahracı mesele yapılır. 3. Yani hisselerinin toplamı kaçtır? 2, 1, 3. 3'ten kurduk. 1 ise anneye, 2 ise ana bir erkek kardeş. Peki bu 2'yi 72 tane kardeşe nasıl taksim edeceğiz? 72 bölü 2 36. Yani buradaki reddiyeyi 36 ile çarpacağız. 3 çarpı 36 108. 36'yı 1 ile çarptık. 36 ise annesi aldı. 36'yı 2 ile çarptık 72. 72'yi de 72'ye böldüğümüz zaman her bir ana bir erkek kardeşe birer pay verilmiş oluyor.
Yine burada mesele 6'dan kurulup 3'e reddolunmuştur. Mesele reddiye olup asabe ve men la yuraddu aleyh karı veya koca mevcut olmayıp men yuraddu aleyh yani karı koca dışındaki varisler farklı cins, biri anne biri ana bir erkek kardeş olduğundan mesele varislerin hisseleri toplamı olan 3'ten kurulur. Yeni mahreci mesele olan 3 hisseleri oranında varislere taksim edilir. Yani ana bir erkek kardeşin sayısı 72, hisselerinin toplamı 2 olduğundan 2 ise 72 kişiye kesirsiz olarak bölünmez. 2 ile 72 arasında muvaffakat vardır. Ne demek? 72 2'ye bölünür. 72 bölü 2 36 olur. Bölme sonucunda 36 çıkan kişi sayısı alınıp yeni mahreci meselenin yani reddiyenin çarpanı yapılır. Tahsil mesele 3 çarpı 36 108 olur. 108'den sonra varislerin hisseleri 36 ile çarpılır. 1 çarpı 36 36 ölenin annesine verilir. 2 çarpı 36 72. Her bir ana bir kardeşe de birer hisse verilir. Bir de şöyle bir örnek çözdük. Ölenin kızı var. Sülbiye-i vahide yani. Ne alacak? 1 bölü 2. Sülbiye-i vahide ile 13 tane oğlun kızı 1 bölü 6 alacaklar. Ölenin annesi de 1 bölü 6. İşte karı yok, koca yok, asabe yok. 1 bölü 2, 1 bölü 6, 1 bölü 6'dan kuruluyor. Tabii kaç çıkıyor? 5. Reddiye 5 oluyor. Niye? Çünkü ölenin kızı 3 hisse, oğlunun kızı 1 hisse, anne de 1 hisse, 3, 1, 4, 1 daha 5. Peki 1'i 13'e bölemeyeceğimiz için 5 çarpı 13, yani reddiye olan 5'i 13 ile çarpıyoruz. 65. 13'ü 3 ile çarptık 39 ise kızına, 13'ü 1 ile çarptık 13, oğlun kızına her birine birer. 13'ü 1 ile çarptık 13, ölenin annesine. Görüyorsunuz oğul kızlarıyla anne 13'er hisse aldılar. Kız ise 39 hisse aldı 65'ten. Evet. Reddiyenin arkadaşlar böylece iki kısmını bitirmiş olduk. Reddiyenin bir ve ikinci kısmında karı veya kocadan biri bulunmuyor. Karı veya kocadan biri bulunmayıp asabeden de biri bulunmadığı zaman iki durum vardır. Bir, ya ashab-ı feraiz kendilerine reddiye yapılacak olanlar aynı cinsten olurlar. Aynı cinsten olunca kelle toplamı yani varislerin sayısının toplamı mahreci mesele yapılır. Eğer ki farklı cinsten olurlarsa hisselerinin toplamı mahreci mesele yapılır ve oradan her bir varis hissesini almış olur. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.